Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size Sebastian taklidi yapacağız. Malzemeler burada arkadaşlar.
Evet kızlar, peynirlerimizi kaba alıyoruz.
Ben dökeceğim. Hepsi yaptım.
Aferin.
Bir sürü dökmemiz lazım. Oo!
Evet.
Anne, anne tamam gitmiyor.
Çok güzel.
Çok güzel gidiyor.
Anne.
Heh.
Anne. Anne, diğer peyniri ayıracağım arkadaşlar.
Tamam, çıktı. Al böyle elinde tut. Tut elinde. Evet.
Peynirimizi döktük. Şimdi bunu dökelim.
Şekere geçtik. Dökelim şekerlerimizi kızlar. Aferin. Bravo. Afra sen de dök anneciğim.
Tamam anne.
Dök aşkım. Evet. Şimdi güzelce bunu çırpıyoruz, değil mi?
Karıştırıyoruz. Evet. Anne birazcık toplayacağız.
Şimdi.
Evet. Hadi bunları toplayayım.
Evet. Şimdi mikserle karıştırıyoruz. Kızlar siz de masayı toplayın.
Tamam anne. Ver bakalım. Arkadaşlar çok güzel oluyor.
Nasıl oluyor?
İyi anne.
Şimdi yumurtaya geçtik. Evet, masaya vuralım kızlar yumurtayı. Böyle iki elimizle açıyoruz tabağa. Evet, çıkarttık.
Ya nasıl çıkarayım?
Dur bakalım. Tamam. Çıkarttık. Dökelim hepsini.
Anne dökemiyorum.
Şöyle, Allah! <laughs> Tamam Dilara, bir şey olmaz. Şimdi böyle çiğ yumurtayı yedi Dilara. Afiyet olsun. Bunu da ye. Bunu da ye. Sonra götür bunu. Şimdi yumurtamızı döküyoruz. Hadi hep beraber dökelim.
Ya.
Gel bakalım.
Geldim geldim.
Hop.
Elimi yıkadım anne.
Aferin benim temiz kızım.
Anne bakın diye.
Evet, şimdi mikserimizi çıkartıyoruz kızlar.
Anne eli çırpabilir miyim?
Hayır, elle değil. Kaşıkla.
Kaşık ya, ben çırpayım kaşık.
Şimdi
Anne peki ben? Arkadaşlar biz çırpılayacağız.
evet, alayım. Hayır, onu koymuyoruz.
Ya anne!
Aşkım, onu koymuyoruz. Çünkü yumurtaların...
Anne bana mı?
Heh, bunu alıyoruz.
Çırpılıyoruz.
Şimdi Hadi hep beraber karıştıralım. Tutun, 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 tutun. Evet, bastırmadan çok. Eliniz ağarmasın.
Ay anne acıyor.
Karıştırıyoruz. Acıyor mu? Karıştırın, karıştırın, karıştırın.
Evet.
Bravo. Kim şarkı biliyor? Şarkı söyleyin bakalım. Tamam, bana bırakın şimdi. Şimdi tepsimizi hazırlayacağız. Kremamızı koyduktan sonra. Evet, şarkı söyleyin, biraz eğlenelim kızlar.
Öğretmenim çok tatlı. Melek bir melek.
Bir melek.
Başladım. Her gün erken kalkarım. Önce yüzümü yıkarım. Hemen yumurtayı hemen okula koşarım.
Bravo, çok güzel şarkı söylüyorsunuz.
Öğretmenim çok tatlı. Melek bir melek. Arkadaşlarım da var. Hepsi bir çiçek.
Evet, bu hazır.
Oyunlarla şarkı.
Şimdi, evet kızlar, şimdi kremalarımızı dökelim. 2,5 kremadan biraz daha fazla. Evet, aferin. Hadi dökün, ben karıştırıyorum. Dilara kremayı döktü. İkra döker misin?
Tamam.
Evet, İkra da döktü. Aferin.
Ay, sıra bende.
Sıra Afra'da. Afra'cığım dök. Biraz kalsın. Kalmadı. Hepsini döktük.
Hadi şimdi çöpe atayım.
Bol malzemeli kremamız. Tamam. Ama bir tane un var. Tamam, biraz da o döksün, biraz da o döksün, olur mu? Dök bakalım. Ver Dilara'ya.
Önce Afra.
Konuşamadım. Afra'cığım döker misin unu?
Önce Afra.
Hadi ama bir an önce fırına vermemiz lazım. Çabuk hadi. Şimdi geri kalanı da hepsini Dilara dök.
Ben de. Ya! Döküyor.
Hadi.
Hepsini diyor döküyor.
Aşçılar kavga etmeyin aşçılar. Hadi bakalım dök.
Hepsini o döküyor.
Döksün. Olsun, sen de fırına atarsın. Olur mu? Evet, bunu da alalım. Yanlış yaptık. Unu süzerek, elekleyerek dökecektik.
Burada kalsın arkadaşlar.
Ama unuttuk. İnşallah içinde parça parça olmaz. Bu tatlıyı kızlarımız çok seviyor.
Parça parça olur tabii ki de.
Olur tabii ki. Evet, unuttuk işte. Beni şaşırttınız.
Bir şey olmaz.
Bir şey olur mu olmaz mı?
Olmaz. Bir şey olmaz tabii.
Herkes bizim Sebastian'ımıza bayılıyor. Çok güzel oluyor arkadaşlar. Bu tarifi denemenizi tavsiye ederim.
Ben sütü çok beğendim arkadaşlar. Arkadaşlar onu babam anneanneye götürecek.
Evet, anneanne bizden Sebastian istedi. Hem biz yiyeceğiz hem de anneanneye götüreceğiz.
Ay, ay. Anneanneye mi götüreceğiz?
Evet.
Anneanneye de götüreceğiz.
Şakacıktan mı?
Yo, gerçekten.
Gerçekten.
Evet, şimdi ne yapıyoruz? Şimdi tepsimizi hazırlayalım arkadaşlar.
Arkadaşlar bana bir...
Evet, şimdi hep beraber tutalım.
Yani ben...
Tutalım hep beraber. Evet, harika oluyor. Çok güzel oldu. Şimdi bana bırakın kızlar. Kabı sıyıralım. Evet, ellemiyoruz, ellemiyoruz. İçine parmaklarımızı sokmuyoruz. Devirmiyoruz. Böyle kabımızı sıyırıyoruz. Aa, fırınımızı açmayı unuttuk kızlar. Fırını açar mısınız? Aşçılar, kavga etmeyin aşçılar.
Açabilirim.
Tamam. Durun, durun, dur, dur. Gel kızım, hadi tutalım. Şimdi Sebastian'ımızı fırına götürelim. Yavaş, dikkat edelim. Evet. Fırınımızın kapağını açalım. Evet.
Bizi bekliyordu Pırıl.
180 derecede 35.
Pırıl bizi bekliyordu.
Oh. Tamam, yanmayalım.
Hemen kapatayım.
Evet. Şimdi 35 dakika bekliyoruz kızlar. Kapatalım, kapatalım. Aferin, bravo. Çok güzel oldu. Şimdi bekleyelim bakalım. Ne yapacağız? Alkışlayalım. Çok güzel pasta yaptık. Çok güzel pasta yaptık.